PKK'lı teröristler yol kesip araçları işte böyle yaktı. Alev topuna dönen bir kamyon bölgede bulunan vatandaşların ve araçların içine doğru hareket etti. Olan bitene şahit olanlarsa canlarını zor kurtardı, facianın eşiğinden dönüldü. PKK'lı teröristler bir kez daha araç yaktı. Adres Tunceli Pülümür Erzincan karayoluydu. Karayolunu kesen teröristler özel bir şirkete ait 3 aracı ateşe verdi. O korkunç anlarda kameralar kayıttaydı. PKK'lı teröristler araçları yaktıktan sonra ormanlık alana doğru kaçtı. Ancak bölgede bulunan vatandaşlar için tehlike bitmemişti. Alevlere teslim olan araçlardan birinin freni boşalınca vatandaşların üzerine doğru hareket etti. O anda büyük bir panik yaşandı.
Kaçın! Kaç oradan, kaç, kaç, kaç! Kaç!
Alev topuna dönen araç Pülümür çayına işte böyle uçtu.
Kaç oradan, kaç, kaç, kaç! Kaç!
Feci olayda neyse ki can kaybı yaşanmadı. Tunceli Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri yangına müdahale ederken bölgede kırmızı alarm verildi. Hava destekli operasyon başlatıldı.